Gel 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 gel. He? Gel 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 gel. Vay be. Gel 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 gel. Aşağı doğru iner mi abi? Gel. He? İnşallah sağ salim, sağ salim buluruz. Dağın başına atmışlar ya. Sağ olsun abi söyledi. Gel kızım. Gel. Gel. Hadi. Hadi kurban olduğum seni yaradana hadi. Geç. Sen dolanma ayak altında. Bak buralarda yatmış şeyleri var, izleri var. Yani üzülmeyin diye videoyu paylaşmam ama kötü durumu. Gel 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 gel.
Buldum. Abi gel, buldum gel. Gel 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 gel, korkma. Gel gel gel. Korkma. Aba korkma. Tamam gel. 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 Korkma. Abo. Tamam korkma. Gel. Gel. Sakin ol. Sakin ol. Gel gel. Gitme gel. Gel. Abo. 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 Hemen alacağım hemen. Hemen. Tamam. Tamam geçti. Şimdi hepsi ölecek hepsi. Hepsi ölecek şimdi hepsi hepsi. Sizi sizi. Sizi sizi. Sizi sizi. Sizi sizi. Tamam tamam geçti kızım geçti. Geçti tamam geçti geçti. Geçti tamam geçti. Geçti. Tamam tamam. Tamam geçti. Tamam geçti geçti. Geçti. Vay kurban olurum seni yaratana. Geçti. Geçti. Canını yerim senin canını. Geçti. Geçti. Onlar ölecek tamam mı? Onlar ölecek. Tamam. Canını yerim. Düşünün sakinleştirici olduğu halde bu şekilde değil mi Emre'm?
Abi orayı yiyorlar işte ya.
Vay kurban olurum. Bak, hepsi geçti. Hepsi bak. Nasıl gidiyorlar ya? Nasıl kaçıyorlar ya? Hı. Tamam. Tamam. Hı. Sizi, sizi. Sizi, sizi. Sizi böyle var ya. Onları böyle sıkıp vay kurban olurum nasıl canlı. Vay kurban olurum.
Sizi yaradana ya. Vay kemiklerine ya. Vay kurban olurum. Hı, hı. Tamam, tamam. Hı. Hı, tamam, tamam geçti. Geçti, geçti yavrum. Geçti, geçti. Korkma. Tamam, ben buradayım bak. Ben buradayım. Tamam. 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 Bu göz kurtulur değil mi? Allah izin verirse.
O gözde bir şey yok abi de bura tüm gitmiş. Burada hiç yok.
Vay kurban olurum.
Eğer yanlış görmüyorsam da şuralar göz herhalde.
Vay kurban olurum seni yaradana. Vay kurban olurum. Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam, geçti bak. Geçti. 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 Vay kurban olurum seni yaradana vay. Onları öldürüyor değil mi hocam?
Öldürüyor abi de altına işlemiyor ya, altından da çıkıyor da.
Vay kurban olurum seni yaradana vay. Tamam. Tamam. Hocam bez. Sefa. Ha. Tamam, ben şunları alayım kızım. Tamam. Vay Allah'ın belası vay. Vay kurban olurum tam nereleriymiş ya. Allah senin belanı versin. İyi olacağım tamam. Abo. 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 Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Ay kurban olurum. Nasıl dayanıyorsunuz lan? Nasıl yaşıyor? Oo.
Hocam sen de dişini sıkıyorsun değil mi?
Vallahi sıkıyorum.
Tahmin ettim ya şu an var ya. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Hı. Bunu nasıl kucakladım Emre?
Yazık abi ya.
Şu hale, şu hale. Bu birkaç gün daha kalsa bitermiş herhalde tamamen.
Hepsini yirdi abi. Beynine doğru gitmeye başlamış. Kemiğe dayanmış baksana şu kemik.
Kemik. Tamam, tamam kızım, tamam. İşte hassas bölge olmayacak biliyor musun?
İlacı komple sıkarız abi de damarlar çok yoğun, kemik burada.
Olmaz tabii tabii. Nasıl? Ya işte yazında kurtlardan, kışın şeyden.
Öyle abi ya. Hayvanlar ne yapsın?
İyi olacağım kuzum, iyi olacağım, iyi olacağım bak. İyi olacağım. İyi olacağım bebeğim, iyi olacağım. Milyonlarca kurt var ya. Vay kurban olurum. Allah'ın belaları. Uyandığında acıların dinecek inşallah, oldu mu bebeğim?
İyice içine içine girmiş abi ya.
Ona rağmen şu acıyla yemeğe sarıldı ya.
Yazık ne kadar aç kaldıysa.
Bu da bir çoban köpeği ya. Bunu böyle şey etmişler, atmışlar. Ne onun ismi?
Konuşturup yapmışlar.
Büyük ihtimal.
İyice. Şunu kaslı bez arıyorum.
Vay anasını vay. Vay anasını vay. Milyonlarca kurt lan. Milyonlarca kurt lan daha kımıldı ya.
Baksana abi üstünü aldık da altına bak.
Vay anasını vay. Tamam kızım tamam. Vay anasını vay. Bunu sahibi izliyorsa yüreği sızlamıyor mudur lan?
Abi şu var ya bir günde düzelecek bir şey yani.
Değil mi?
Geciktirilmese valla bir günde düzelecek bir şey yani.
Vay kuzum vay. Vay kuzum vay.
En fazla küçücük bir yarası vardır.
Değil mi? Tasma izi var arkadaşlar. Şuna bak ya, şuna bak ya. Şu an var ya daha dibinde var ya.
Var var abi. Üsttekileri yine bir atayım şöyle de.
Ama şimdi canı yanmıyordur değil mi bu uyuduğu için?
Yo yo hiç hissetmez abi.
Ha, çok şükür. İnşallah uyandığında acılarından kurtulacağım kızım. Dibi de görünmüyor ya.
Allah öyle abi.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Üsttekiler öldü zaten de.
Hı.
Alttakiler çok derinde, ilaç etki etmiyor oraya.
Allah'ın belaları. Zaten son umut yatmış oraya.
Zaten kaçacak halde kalmamıştır ya.
Yo, hiç beni görünce de biraz daha derine girdi.